Ee, kolay gelsin birader.
Buyurun.
Çay var mı çay?
Çay mı?
He.
Yanlış geldiniz galiba. Kahve değil burası, yoga merkezi.
He. O zaman tavuk döner hiç yoktur yani.
Tavuk döner yok ama iç huzuru var. Buyurun isterseniz hemen kaydınızı alalım.
Arkadaş iki haftada mahalleyi ne hale getirdiniz ya? Dostlar yoga çen, çen, şey mi?
Merak etmeyin, salonumuz klimalıdır.
Klima.
Evet.
Hala klima diyor ya. Ay ya.
Sucuk. Sucuk. Sucuğumuzdan tatmak ister miydiniz? Sucuk. Bedava sucuk. Ya bedava sucuk diyoruz arkadaş ya. Bedava sucuk diyoruz. Dönüp bakmıyor kadın. Tenezzül etmiyor ya. Tok bu millet kardeşim, tok. Sucuk. Oğlum git. Bugün yedinci gelişin senin. Git çabuk. İşinin başına dön.
Ya abi lokmalarımı mı sayıyorsun ya?
Evet, lokmalarını sayıyorum. Ne var? Allah Allah. Oğlum öğle yemeğini bedavaya getirdim burada. Senin bütün gün yediğin sucuklarla bir aile doyar. Aile. Dön bakayım işinin başına. Dön. Ne çocukmuş ya. Doymadı. Sucuk.
Erdal. Erdal.
İskender. Ay.
Erdal.
İskender. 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 Dur, iyileşeceksin. İskender. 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 Ne oldu? Ha? İskender. Kalk İskender. İskender kalk. İskender. Kalk, iyileşeceksin. Kurtaracağım seni.
Erdal, kaldır arkadaşını hemen oradan. Bak müşteri geçemiyor.
Ya yürü git be! Allah Allah! Müşteri geçemiyor diyorsun. Adam fenalaştı, görmüyor musun? İskender ne olur kalk. İskender kurtaracağım seni. İskender dur. Kalk masajım. Yapma. İskender. İskender. İskender iyileşeceksin. Sunim. Yapma.
Erdal! Erdal! Ne yapıyorsun Erdal? Senin o kulaklarını kopartır yerlerini değiştirtirim şuursuz. Ambulans çağır. Ambulans.